Lacivert bir kaşe almıştım. Şimdi onu birlikte kombinleyelim. Sadece kabanım lacivert olmayacak. Birçok şeyim lacivert olacak. Şöyle lacivert bir hırka giyeceğim. İçine de beyaz basic bir body giymek istiyorum. Body'mi ve hırkamı giydim. Şimdi pantolona geçelim. Bu benim favorilerimden biri. Renkleri olsa her rengini alırım, öyle söyleyeyim. O kadar güzel bir duruşu ve kalıbı var. Şimdi buna güzel bir kemer takmak istiyorum. Nasıl oldu? Bir olmadım gibi sanki. Bir şey oldu. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bir şey oldu. Bir olmamışlık var gibi oldu. Güzel de oldu aslında. Yine de bunu takmak istemiyorum. Birazcık daha bu böyle romantik kalıyor. Kombinim spor oluyor. Ne alaka Ayşenur oluyor şu an. Şu acı kahve. Bence kesinlikle bu acı kahve. Evet. Bu daha güzel oldu. Altına da şu beyaz spor ayakkabılarımı giyeceğim. Artık şu kabanımı giymek istiyorum. Çok güzel gerçekten, bayıldım. Çanta olarak da Mango'dan şöyle bir çanta almıştım. Bunu o kadar iyi bir fiyat aldım ki bu arada. Geceydi. Anlık bir indirime düştü sanırım ki. Şöyle lacivert bir çanta. Bu kombine en çok uyacak çanta buymuş. Son olarak da şu yağ yeşili atkımı bir takalım. Lacivert ve bu rengin uyumunu ayrıca çok seviyorum. Son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir.